Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok kısa konuşsaydık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Engin Bey, yeni dizi hayırlı olsun diyelim.
Yeni dizi hayırlı olsun. Barbaros karakterini canlandıracaksınız.
Çektiniz mi abi? Bir konuşsaydık.
Arkadaşlar bir dahaki sefer inşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Heyecan var mı peki?
Yaptığınız diziyle ilgili olarak.
Arkadaşlar henüz açıklama yapabilecek bir pozisyonda değilim. Sonrasında gerekli açıklamalar yapılır herhalde. Teşekkür ederim. Sağ olun, hoşça kalın.